Ayla, Ken'le buluşacağım. Hangini takayım? Bunu mu takayım? Yoksa bunu mu takayım?
Bu!
Aa, Ayla sen burada ne yapıyorsun böyle tabletle? Hı?
Ne diyeyim?
Ne yapıyorsun tabletle?
Ne diyeyim?
Bilmiyorum işte, ne yaptığını söyle. Hii, ne olmuş tabletin orasına?
Kırıldı.
Aa, nasıl kırılmış öyle? Ay köşesi ne olmuş?
Anne açayım mı? Açayım mı?
Aç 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 aç. Aa, delik var tablette. Bu tablet nasıl delinmiş böyle? Aa, bakayım. Tableti mi kırmıştınız? Bilerek mi yapmıştınız? İçini merak mi etmiştin?
Bilerek yapmadık. Yanlışlıkla yaptık.
Yanlışlıkla mı yaptınız? Aa, açalım mı o zaman, ne içinde ne varmış ya?
Dur ben açacağım.
Evet arkadaşlar, böyle bir çizim tabletimiz var. Gel gösterelim Aylacığım. Dur bakayım ne yapıyorsun bir tanem, arkadaşlarını da görsün annem. Heh, evet şimdi şöyle Ayla ile ablası bu çizim tabletin içinde ne var diye merak ettikleri için köşesinden açmaya başlamışlar. Açtıkları içinde bakın dur. Heh, yazmıyor orası. Açtıkları içinde bak açılan yer böyle oluyor. Şimdi açıldı ya mesela, açılan yer artık böyle siyah olmuyor, boyanmıyor. Bak şimdi normalde buraya biz Ayla yazalım. Ayla. Dur yazayım bir tane Ayla.
Sil, sil.
Sileyim mi? Heh, silmesi çalışıyor mu bakayım? Normalde çizim tabletiydi bu. Yazıyorlardı. Düğmesine basıyorduk ve siliniyordu. Ama içinde ne olduğunu merak ettikleri için sökmüşler. Ama Ayla bir daha çizim yapamazsın hepsini çıkarırsan.
Bundan vazgeçtik ki.
Artık oynamayacak mısın bununla? Aç bakayım.
Ama
İstersen yarısına kadar aç. Sonuna kadar açma. Arada bir çizim yaparsın. Ne varmış içinde? Bakın silmesi için şimdi sildiğimizde şurada bakın düğme var. Şuraya bastığımızda siliniyordu. Böyle bir tane düzenek yapmışlar. Herhalde şuna basıyorduk. Aç anneciğim madem. Madem gözden çıkardın, açalım bakalım ne varmış içinde. Evet. Oo.
biraz kötü çıkardım.
Evet bak. Ay saçıma yapıştı Ayla. Ah. Çıkardık saçımdan da. Çekeceğim. Şimdi evet arkadaşlar bakın çıktıktan sonra artık burası böyle siyah olmuyor. Bakın çizim yapılıyor mu? Aa, böyle siyah çizim yapılıyor. Ama bu tarafa, şu tarafa bir kalp çizeyim mi anneciğim?
Evet.
Bakın bu tarafa çok güzel çizimler yapılıyordu.
Ama sil, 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 sil.
Bakayım silme düğmesi tekrar çalışıyor mu? Çalışıyor. Artık böyle şey gibi oldu. Cam buğulanması gibi oldu. Hop. Sana Yardım edeyim mi? Ben de yapayım.
Korkuyorum. Çok ses çıkaracak.
E çıkarsın, ne olacak ki?
Ama babam nerede?
E baban yok ya evde.
İşte. Ha.
Ama zaten bu oyuncak senin oyuncağın. Çek bakalım. Hoppa. Evet, ne varmış? Şimdi böylelikle de görmüş olduk aslında. Sizin sayenizde şimdi ben de bak böyle bağlantısı varmış bunun burada. Bakayım bu yazılıyor mu anneciğim?
Baba.
Dur kalemi şu ucunu şöyle çevireyim.
Aman.
Yaz bakayım, yazılıyor mu? Hayır, yazılmıyor. Çiziliyor ama. Ha, çiziliyor ama yazılmıyor.
Bunu çıkaralım.
Evet, normal. Böyle bir tane siyah bir kağıt varmış. Koparabilirsin. Bakın burada da düğmesi, işte bu silmesi için o yazıları. Bu ona bağlantılıymış. Evet, şöyle de pembe de bir tane plastik tabletin çerçevesi varmış.
Ya.